Var ya, o içi kırıcıyla birlikte tıraşlayacağız. Bir kanal açacağız. Bu kanalı açtıktan sonra iki taraftan beton kesmeyle keseceğiz. Daha sonrasında bizi bu yükü sabitlememiz lazım aşağıya düşmemesi için. İki tarafına kestiğimiz noktalara 10'a 10 koyuyoruz tahta. Daha sonrasında bir de diklemesine bir 10'a 10 koyacağız. Orta kısımdan bir delik açacağız. Bu delikten aşağıya demir çubuk sallayacağız iple birlikte. Daha sonrasında demir çubuğu çektiğimizde zaten alt kısma yapışacak. O ipi de üste bağladığımız, koyduğumuz tahtaya 10'a 10'a bağlayacağız ve gerdireceğiz. Gerdirmeyi de daha sonrasında bizim oradaki <coughs> tripod değil, tripodu artık kullanmıyoruz. Takozlarla yapacağız gerdirmesinde. Hiçbir şekilde ipin gerginliğini de alacağız, salmayacak aşağıya.
Deliği hangi aşamada deliyoruz?
Deliği ilk başta deleceğiz. Çünkü kazazedenin yerini tespit ediyoruz ya.
Şimdi buradan Normalde alttan girişimiz yok ama o aşağıdaki onu tutacak parçayı nereden şey yapacağız?
Daha sonrasında genişleteceğiz ama o deliği.
Yukarıdan aşağı aşağıdan salınca kendini açar.
O delikten.
Delikten aşağıya çubuğu sallayacağım.
Ha şey çubuk sağlayacağız, tamam.
Bunu geri çektiğimde aşağıda böyle kalacak.
Tamam. Denk.
Bu tabeya yapışacak yani bu. Üstten de gerdirdiğimde ben bu yükü sabitlemiş olacağım. Daha sonra keseceğimiz iki kenar kalacak değil mi? O iki kenarı da kesip biz bu yükü buradan alacağız.
Kademeliği tekrar bir daha
Sen var ya hastayı öldürürsün.
60 60'a kestik o işaretledik. Önce 60'tan beton kesmeyle kestik tekrar. Ona bir 15 santimin 60'ın dışında.
Evet.
15 santim bir çevresinden bir daha alıyoruz.
Evet,
Sonra orayı kırıcıyla kırıp temizliyoruz. İki köşeyi bırakıyoruz.
Bir dakika, dışından mı içinden mi?
Dışından dışından. 60'ın dışından alıyoruz. Yani 70 metrekare 70-80 falan oluyor.
Yani 15 santimlik kanal açıyorsun etrafını 60'ın.
Evet.
Evet tamam.
Makine daha rahat yanaşsın diye yani.
Aynen, tamam hocam.
Ağız yetişsin diye, ağız yetişsin diye.
O da ne için biliyor musun? Şu makinenin şu alt kısmı var ya. Şu alt kısmı girmesi lazım kanala. Kesmesi için. Diğer türlü yapmış olduğumuz işlemin hiçbir anlamı kalmıyor.
Makine yanaşmayacağı için.
Bu demir kesiyor o zaman değil mi? Demiri mi kesiyor?
Kaç santim?
16 santim.
16 santim.
Yok, bu demiri kesiyor.
Kesiyor kesiyor, demiri kesiyor.
Bu demiri Demiri kesmesi de sorun yok. Beton içindeki demiri keser. Tek burada sorunumuz bu alt kısmın buraya dayanması. Dayandığı için disk aşağı inemiyor.
17 keser.
16 olduğu için
Neden dıştan kesiyoruz?
17 keser.
Daha fazla.
17 keseriz.
17 keseriz.
Makine girsin diye. Dıştan yapmak
Dıştan yaparsak 60 60 daha küçük çıkacak.
Bu sefer daha